Merhaba Alp.
Merhaba.
Merhaba Serpil.
Merhaba.
Ne konuşuyoruz?
Dünya düz mü?
Evet, dünya düz müdür? Dünya düz müdür?
Dünyanın düz olduğunu söyleyenler var.
Evet.
Bayağı.
ABD'de 6,5 milyon insandan söz ediliyor. Nüfusun %2'sine falan tekabül ediyor.
Bugün bu konuyu kapatalım o zaman. Dünya düz müdür? Flu TV'den büyük hizmet.
Kapatabilir miyiz bilemiyorum.
<laughs> Peki niye kapatamayız ya da kapatılabilir mi?
<laughs> Kapatılabilir mi sorusundan başlamak lazım. Kanıtlar göstererek kapatılması mümkün gözükmüyor. Çünkü ikna olmamakta direnen bir topluluk var.
Bu konu nasıl çözülemez? Ben anlamıyorum 2019 yılında.
Çözülemiyor çünkü gösterilen bütün kanıtları reddetmeye programlanmış bir güruh var karşıda.
Yani karşı tarafın ikna olmama çabasından dolayı olmaz diyorsun.
Evet, birkaç tane belgesel izledim. Röportaj yapılıyor bu insanlarla. Bir şey bulup da söyledikleri zaman sevindirik oluyorlar ve diyorlar ki oh kurtardık, Tanrı'yı kurtardık diyorlar. Adamların misyonu var yani. Sonuçta dünyanın düz olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar.
Peki Tanrı bir yerde demiş mi ki düz veya yuvarlaklığı ile ilgili bir dinde falan bir referans mı var gerçekten?
Niye düz?
Din dediğinin ne olduğuna bağlı. Denir ya, dinde namaz yoktur, şu yoktur, bu yoktur. Sonuçta herkes dini çevresinden aldığı şekliyle yorumluyor.
Ama hani bir referans noktası yok. Dünya düzdür <laughs> diyen bir kitap mı var acaba bilmiyorum.
Ya işin şöyle bir tarafı var. Kapalı bir dünya ve onun tanrısı çok daha anlaşılabilir ve yerleşmiş bir şey.
Ve güvenli herhalde tabii.
Evet, öbür tarafında sonsuz bir evren, o sonsuz evrende bir ceviz kabuğu gibi yuvarlanmakta olan bir dünya ve onun içinde zavallı insancıklar. Tanrı'yı kurtardık derken asıl kurtarmaya çalıştıkları şey insan kendileri yani. O insan merkezli bir evrenden başka bir evrene geçiş oluyor.
Antroposentrik deniyordu galiba şey.
Evet, evet. O başka evrene geçiş konusunda ucu nereye varmaz direnci var.
Uzay yok mu bunların modelinde?
Kozmoloji kavrayışımızda bütünselliği olan evren var. Bu adamların kavrayışında böyle olması gerekmiyor. En bariz şeylerden biri, dünya düzse altında ne var?
Bunu evet ben çok merak ediyorum. Nasıl açıklıyorlar bunu?
Tutarlı yanıtlar veren bir bütün yok karşımızda. Her köşeye ayrı ayrı yanıtlar veriyorlar. Ama mesela yanıtlardan bir tanesi Tanrı oraları yaratmamış diyorlar. Altında bir şey yok.
Henüz yok orası.
Evet. Yani bilgisayar oyunundaki gibi düşünebilirsin. O odaya girdiğin zaman bir şey yok yani.
Evet hani gidemiyorsun oraya şey.
Ama niye yaratmamış olsun ki her şeyi yaratan Tanrı?
Tamam, bu itiraz kilise içinden gelebiliyor zaman zaman. Diyorlar ki Tanrı sonsuzdur.
Serpil kilise adına konuşuyor burada.
<laughs>
<laughs> Vatikan'dan gelen.
Evet. <laughs> O zaman bunlar kendi içlerinde ayrılıyorlar. Düz diyenler.
Dediğim gibi her yere tutarlı yanıtlar veren bir bütünle sık karşılaşmıyoruz. Zaman zaman karşılaşıyoruz. Kilisenin içinden bazı insanlar bir kozmolojiyle çıkıyorlar. Bir bütünselliği olan kozmolojiyle çıkıyorlar. Orada şu var, bunun altında bu var, onun altı yamuktur aslında falan gibi çeşitli yanıtları var. Bu konuda ünlü adamlardan bir tanesi Kuzalı Nikolas dedikleri bir adam 15. yüzyılda yaşamış. O dönemde hep üzerinde durulan, doğru kabul edilen bir kere Aristo'nun kozmolojisi var. Dünya var, yer var. Tepesinde gök küreler var. Bir tanesinde ay dönüyor. Aydan sonra Venüs var. Yok, Venüs'ten sonra Mars var galiba. Onların bir sıralaması var ve 7 kat gökyüzü var.
7 çok önemli bir sayıdır yalnız.
Evet.
Bir de 7 kat aşağı mı inmesi gerekiyor?
Yani tabii tutarlı olsun diye arada bir 7 kat aşağıya doğru da götürenler var. Ona dair bir sürü hikaye de anlatılıyor tabii.
Buna uydurma diyoruz değil mi hocam?
Tabii yani sonuçta
<laughs> Eskiden bilim adamı olmak çok kolaymış ha. <laughs> Şöyledir diyorsun ve oluyor.
evet, zaten o bütünsellik arayışı, o her tarafa dair tutarlı bir yanıt arayışı gayet modern bir durum. 15. yüzyıl ve sonrasında ortaya çıkıyor.
Biz kabul etmeye hazırız. Bizi ikna edebilir misin dünyanın düz olmadığını? Yani en azından dinlemeye hazır olan insanları.
Zaten dünyanın düz olduğuna dair bir varsayımı, dünyanın düz olmadığı varsayımıyla birlikte değerlendirirsek, dünyanın düz olduğunu kanıtlamak imkansıza yakınlaşıyor.
Zaten oradaki hile o galiba.
Evet, yani öbür tarafta yani ben işte bu şundan ikna olmadım diyebiliyorlar her durumda ama buyur ikna et dediğin zaman mümkün değil öyle bir şey yapmaları. Çünkü dünya düz olmaktan çok daha karmaşık.
Bir şeyi iddia ediyorsan kanıtlamalısın değil mi? Yani iddia sahibi kanıtlamak zorundadır. Ben geldim dünya üçgendir dedim. Bunu benim kanıtlamam gerekmez mi sorumluluk olarak?
Bu daha hukuki bir şey oldu. <laughs> Teorik olarak şu mümkün. İki tane tutarlı ve sistematik bütün birbiriyle çelişkili olsun ama ikisi de kendi içlerinde yeterince tutarlı ve sistematik olsun. Aynı anda iki bilim olabilir.
Bir dakika, adamları haklı çıkardın yine. Onlar da bir model kurmuş yani.
Onların yolunu açtım diyelim ama onların tutarlı ve sistematik bir bütünleri yok. Dünyanın düz olduğuna dair çeşitli iddialar var ve bu çeşitli iddialar pek çok testi geçemiyor. Bir noktadan sonra zaten şunu yapmaya başlıyorlar. Ayın arkasından baktık, şunu yaptık, bunu yaptık diyorsun. O da diyor ki yok, yalan söylüyorsunuz bize.
<laughs> Bu çok temel bir şey zaten.
Evet.
Siz yalan söylüyorsunuz.
Evet.
Yalan!
Bize gelen o bütün o fotoğrafları tek bir NASA'yı kastediyorlar.
Ama öyle değil ki, Japon da getiriyor.
Tabii çeşit çeşit var ama işte onların hepsi sonuçta dünyayı birkaç tane aile yönetiyor ya.
Ha. Beraber çalışıyor.
O birkaç tane aile onların hepsini yönetiyorlar.
Bir de biz anlamayalım diye 100 küsür tane firma kurmuşlar. Her biri ayrı çalışıyormuş. Oralardan geliyormuş fotoğraflar falan.
Evet, evet.
Bu mesele aslında milattan önce 200'lü yıllarda çözülmüş bir şeydi değil mi?
Eratosthenes'in bir deneyi var. Aynı gün İskenderiye'de bir kuyunun dibine giriyorsun, yukarıya bakıyorsun, güneşi görüyorsun. Böyle bir günde yine öğle saatinde Asuan'da 800 kilometre güneyde yine bir ölçü alıyor. O da şu kadar dereceyle düşüyor yere.
Yani o gün aynı anda İskenderiye'deki kuyuda tam ortadayken, sıfırken öbür tarafta değil. Belli bir açıyla sapmış durumda. Bu da bize gösteriyor ki <laughs> dünya düz değildir. Görüşmek üzere.
O kadar sade basit olmuyor.
Ben düz dünyacı olayım şimdi. Güneş sandığınızdan çok daha yakın. Dolayısıyla
Doğrudur. Öyle düşünüyorlar. Güneş oralarda yakın.
güneş bize o kadar uzak değil. Sadece yakın ve küçük.
Evet.
Uzaklığı anlayacak bir şey olmadığı için elimizde.
Eratosthenes de güneşin yeterince uzak olduğunu ve ondan gelen ışınların dünyaya paralel geldiğini varsayıyor. Paralel gelen ışının bir tanesi İskenderiye'de tam dik düşerken Asuan'da şu kadar derece yapıyor. Demek ki dünyanın işte üzerinde bir yay olmalı. Bunun hesabını yapıyor ve dünyanın yaklaşık 40 bin kilometre olduğunu 80-90 kilometrelik bir hatayla hesaplıyor çevresini.
İnanılmaz bir başarı değil mi bu ya?
Evet, çok da estetik geliyor bana.
Ama tabii kimse inanmıyordur yine herhalde.
Yo, düz dünya meselesi göreli olarak modern bir mesele. Dünyanın çoklukla küre şeklinde olduğu kabul ediliyor. Eskiden bunu iddia edenler yoktu demiyorum ama tutarlı değildi. Onu demek istiyorum. Yani çeşitli görüşler var ve çeşitli görüşlerden bir tanesi de o.
Yalnız adamlara şapka çıkarıyorum. Tek yıkabilecekleri şeyi bulmuşlar yine. Ama bu da yıkılır.
Tabii çok rahat yıkılır hem de. Çünkü <laughs> mesela ay tutulmasında güneşin dünyadan çok daha büyük, yaklaşık şu uzaklıkta, ayın da ondan daha küçük ve şu uzaklıkta olduğunu görebiliyoruz. Dünyanın gölgesi ay üzerine hemen hemen tam örtecek şekilde geliyor. Bazı zaman daha fazla geliyor, bazı zaman daha küçük geliyor uzaklığına göre.
Bunu nasıl çürütüyorlar?
Biraz önce söylediğin hani aslında güneş çok daha yakın ve 2,5 kilometre çapında bir şeydir lafıyla bunu bir araya getirmeyerek yapıyorlar.
Hı hı. Her soruya ayrı bir açıklama.
Evet.
Her argümanın kendi içinde bir açıklaması var ama birbiriyle tutarlı değil.
Evet. Evet.
Ama bu çok kıyak.
Biz çünkü normal insanlar olduğumuz için <laughs> oradaki bir açıklamanın öbür tarafa da sirayet etmesini bekliyoruz.
Riayet etmesini bekliyorsun.
Evet.
Evet.
Peki bir dakika, bunu ne diye açıklıyor?
Ha.
Nasıl açıklıyor? Yine meraktan soruyorum.
Yine dediğim gibi çeşitli açıklamalar var ama yani hani ben bir tane uydurabilirim.
Aynı
Dünya tabak gibi, işte tabak öyle dönüyor ve işte onun gölgesi.
Peki bütün yüzeyler birbirine mi bakıyor? Yani hani biz böyle düz dünyayız ve yukarıya doğru bir şey var. O sonra o yukarıdakiler de bize doğru mu bakıyor? Ben ha, evet, yani gökyüzü, o güneş, ay vesaire o
Gökyüzü nerede diyor yani şey.
Şimdi tabak var.
evet.
Tabağın çevresinden geçen bir küre var.
Ha yine küre var.
Küre ha.
Evet. Tabağın üstünden ve altından geçen bir küre var. Çünkü yıldızlar böyle kayıyorlar ve tabağın altına giriyorlar.
<laughs> Dışarıda bir küre varsa içeride de bir küre olması daha...
Evet, yani kürenin varlığını kabul edip dünyanın düz olduğunu iddia etmek.
Ya bayağı bence Serpil'in sorusu çok yerinde. Zor bir şeye uğraşıyorlar yani, güzel aslında.
Evet. Evet tabii canım. Eğer tutarlı biçimde yapmaya çalışırsan olmayacak bir şeye uğraşıyorlar. Ama tutarlı biçimde yapma gereksinimi duymuyorlar. Bir noktadan sonra diyorlar ki zaten Tanrı dünyayı mükemmelliklerle donatmamış. Mükemmellik Tanrı'ya hastır. Dünya zaten yamuktur yani. Öyle bazen bozuk olur falan.
Neil deGrasse Tyson'a sordular bu soruyu. Dünya düzcüler işte Amerika'da çok güçlenince bir radyo programında mı neydi? Utanç duyuyorum dedi yani Amerika'nın bugün geldiği <laughs> halden. Dün Dubai'deydim dedi. Şeydeymiş bu Burj El Arab'taymış.
Evet.
Galiba 2 kilometre mi onun yüksekliği ya da 1,5 mu 2 mi?
1300 galiba öyle bir şey. Burj Khalifa.
Hatta Ramazan'dı dedi. İftar olacak. Yukarıda olursan iftarını daha geç açıyorsun. Yani
Evet.
Güneş daha geç batıyor.
güneş daha geç battığı için.
Evet.
Diyor ki bu da zaten bu kadar diyor. Bu kadar söyledi Neil deGrasse Tyson. Bitti dedi yani. <laughs> Bu da bir doğrulama sayılmaz mı?
Sayılır tabii. 1300 metrelik kule dikmeye gerek yok. Şunu yapabilirsin. Yere yat, ufka bak. Denizde tabii yapabilirsin bunu.
Hı.
Yoksa dağlar falan sorun olur. Güneşin battığı anda ayağa kalk, güneşi tekrar göreceksin. Yani <laughs>
Ama oradaki açı çok küçük ya. Hani orada hani gördüm mü görmedim mi çok.
bayağı görüyorsun yani. Gerçekten görüyorsun. İşte bir binanın tepesine çıktığın zaman binanın öyle 1300 metrelik olmasına da gerek yok. Üçüncü kata çık. Çok rahat bir şekilde hani hızlı bir asansörle.
Peki çok güzel. Meseleyi anladık. Bize şunu anlattın. Yalanlayamıyoruz çünkü karşıdaki rakip her topa ayrı vuruyor.
Evet. Ve gerektiği zaman da hile yapıyor diye.
Dinlemek isteyenler için de iki tane kanıt getirdik. Bir tanesi Meratos'un açıklaması, diğeri de Neil deGrasse Tyson'ın açıklaması. Asıl şeyi konuşmak istiyorum ben. Niye böyle oldu dünya? Yani nereden çıktı bu cahillik?
Günümüzde niye pörtledi?
Evet. Niye?
Gericilik.
Yani evet, gericilik mi diyelim buna, ne diyelim yani?
Evet tabii bu gericilik sonuçta tarihin akışını geriye çevirmeye çabalama.
Neil deGrasse Tyson biz demek ki Amerikan sistemini sorgulamamız lazım dedi. Yani Amerikan eğitim sistemi demek ki bunu üretiyor dedi. Yani %2'si halkın okumuş yazmış insanlar. Hatta üniversite okumuşlar da var aralarında. Buna inanıyorlar.
Tabii orası gayet sosyal meselelere giriyor. Ben şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun bir hata olduğunu düşünmüyorum.
Öyle mi?
Evet, eğitim sisteminin gericileşiyor olması sistematik, ilerletilen bir şey. Ülkemizde bunu gördük zaten.
Eğitim sisteminin kendisinde olan bir problem değil diyorsun. O oraya enjekte ediliyor mu diyorsun?
Evet, eğitim sistemi tabii bir ölçüde öyle ama sonuçta var böyle bir ihtiyaç, öyle diyelim.
Bu da bir komplo teorisi gibi yalnız hocam.
Yani komplo demeyelim de bu bir ihtiyaç.
<laughs> Neden?
Çünkü insanlar fazla sorguladıkları zaman, fazla düşündükleri zaman bu sorgulama, düşünme olgusunu mümkün olduğu kadar kesmek istiyorlar.
Bak şimdi düz dünyacı gibi cevap vereyim mi? Biz de sorguluyoruz işte hocam, dünya düz mü diye <laughs> sorguluyoruz.
Sonuçta şöyle bir rahatlıkla hareket ediyorlar. Arkalarında çeşitli güçler var ve o güçlerin verdiği rahatlıkla işlerine geldiği oranda yok düşünce özgürlüğü, yok
Kim bu güçler? Bir dakika, siz de şimdi biraz şey konuşmaya başladınız hocam.
Trump gibi hiçbir şeyi beceremeyen bir adamın ülkenin başına getiriliyor olması için birileri uğraşıyor. Yeterince Gücü olan birileri arkasından ittiriyorlar. Trump ne kadar zengin olursa olsun tek başına oraya gelemezdi.
Ama bu söylediğiniz de komplo teorisi değil mi?
Bir ölçüde evet, dünyada komplo yapılmıyor diye bir iddiam yok. Komplo teorisi denilen şeyi ayırmak lazım. Dünyada komplolar yapılıyor tabii. Ama her şeyi açıklayan, her şeyin karşısına getirilen ve her türlü sistematik soruya yanıt olarak kurgulanan komplolar, onlar engelliyorlar. O oradan elini uzatıyor da düzeltiyor. Sen bakıyorsun, baktığın sırada yok oluyor, tekrar var oluyor falan gibi komplolar üretmeye başladığın zaman ona komplo teorisi diyelim. Diğeri yoksa dünyada komplo yapılmıyor diye bir...
Trump'ın bu dönemde Amerika'nın başında olmasıyla düz dünyacıların bu dönemde pörtlemesinin denk geliyor olması tesadüf değil. Bu bir ihtiyaç ve o yüzden ikisi bu dönemde kendini gösteriyor.
Evet, bu bir ihtiyaç ve
Nasıl bir ihtiyaç bu? Kimin ihtiyacı? Toplumun mu ihtiyacı yoksa?
toplumun değil tabii. Toplumun belli bir şekilde gitmesini isteyen zenginlerin diyelim mesela.
Vay, komünist ajanda girdi şimdi.
Evet.
<laughs> Bu da düz dünya gibi bir iddia oluyor.
Evet.
Tersi kanıtlanamayacak bir şey söylüyorsun ya. Yani ben nasıl kanıtlayacağım sana onun olmadığını? Paradigmanın dışından bir çözüm getiriyorsun. Bir durum var.
Bilim içi bir çözüm değil bu diyorsun.
Değil, evet. Yani onu konuşamayız onu yani. Hani o zaman Allah yaptı gibi olur. Yani Allah öyle istedi gibi bir şey oluyor.
Bilim denilen şeyin sınırlarını nereye koyduğunla bağlantılı bu. Yani bütün evreni açıklamaya çalıştığın zaman bilim nasıl çalışıyor? Şimdi bilim şu şekilde işlemiyor. Yani biz nelerin nasıl olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bakıyoruz, nasıl olduğunu görüyoruz, yazıyoruz. Bunları alt alta koyuyoruz, sonra düzenli bir bilim çıkıyor. Böyle değil. Şunu kesinlikle not etmek lazım. Bilim bir bakana ihtiyaç duyuyor. Ve tabii ki dünyaya bakan özne de dünyada olan bir takım şeylerin ortaya çıkardığı bir ürün. Sonuçta çeşitli dönemlerde bilim insanları da o dönemin ürünü olarak ortaya çıkıyorlar. Ve onların bakışları, kavrayışları, kavram setleri
Yani bu bir problem. Cehaletin giderek yükseliyor olması genel bir problem. Sadece şey değil.
o bilim alanının dışında ve ayrı bir şekilde çözülmesi gerek. Toplumsal alanda yükselen bir olgu ve o olgunun çözümü de toplumsal bir çözüm.
Yani bilim buna çözüm getiremez mi diyorsun?
Bilim kendi kulvarında kaldığı oranda ona çözüm getiremez. Ama tabii bilim yüzünü oraya döndüğü zaman, sosyal olgulara döndüğü zaman, şöyle geliyor bu tehlike, şöyle gelişiyor falan dediği zaman tabii ki onun içinde çözüm getirebilir. Ama kozmoloji alanından bilim oraya çözüm getiremez.
Diyelim ki bizi seyreden 30-40 bin kişi içinde 5 tane de düz dünyacı var bizi izleyenlerde, biliyorum. Daha önce bana da şey yaptılar. Çeşitli <laughs> menkıbeler yazdılar.
Ne eğlenceli. <laughs> Hoş.
<laughs> Bunları kazanabilir miyiz? Onu soruyorum.
Bazılarını ikna edebiliriz.
İkna edelim işte. Ben ona uğraşıyorum.
Ama hepsini ikna edemeyiz.
Onu zaten beklemiyorum.
Tamam.
Siz de bu kadar büyük bir şeyi sana yıkamam.
Tamam.
<laughs>
Sonuçta çeşitli kanıtlar var. Yani dünyanın düz olmadığına dair. Bu göstergeler hepsi birden birikince karşı tarafta kendi içinde tutarlı bir bütün oluşturabiliyoruz. Ama dünya düzdür tarafında kendi içinde tutarlı bir bütün oluşturabilene henüz rastlanmadı.
Ama bu kesmiyor beni. Yani ben derken ben inanıyorum abi dedim. Sen yalan söylüyorsun. Zaten şeysin. Ne olduğun belli değil falan. Yani zaten saçın yok falan. <laughs> Yani buralara kadar gidiyor bu olay, tamam mı?
Evet. <laughs> Evet.
Gerçekten gidiyor yani.
Evet, tamam. Tam da onu söylüyorum ben de. Zaten o yüzden de bitiremeyiz yani. Burada bir iki tane laf söyleyip bu meseleyi bitirmemiz mümkün değil. Ben senin söylediğine inanmıyorum ama geliyor iş zaten.
Sen Amerikancısın.
Evet, o noktada yani ben ne desem, ağzımla kuş tutsam, bilim ne yapsa bu insanları ikna edemez yani.
Peki şöyle bir şey olsa, bu meselede zor tabii ama bilim aksi iddia edilemeyecek şekilde bir mucize yaratsa, bir ölüyü geri getirdi atıyorum ya da yeniden insan yapmayı başardı. Olmaz dediğimiz bir şeyi tamamen açık bir şekilde yaptı. Bu da ikna etmeyecek değil mi insanları senin çizdiğin tabloda?
Çok bilen insanların önemli bir kısmını ikna etmek daha kolay olabiliyor. Buna örnek Einstein mesela yer çekiminin ışığı büktüğünü söylüyor. Bunun için de diyor ki belli zamanlarda güneşin haresine baktığımız zaman aynı yıldızı görebiliyoruz. Bu nasıl oluyor? İşte şöyle gelecek, bükecek ışığı ve biz göreceğiz diyor.
Bükülüyor.
Bunu atıyor ortaya. Böyle bir şey yok. Böyle bir gözlem yok. Teorik olarak söylüyor.
Yani bir hesaplama sonunda söylüyor, şey değil.
Diyor ki güneşin çekimi ışığı bükecektir. O nedenle böyle bir olgu olmalıdır diyor. Bunu yıllar sonra gözlüyorlar teleskoplarla. Bunu gözlüyorlar ve gözledikleri zaman mucize olmuş gibi bir şey oluyor. Bir mucizeye yakınlaştırılabilir bu.
Yer çekimi dalgalarında da aynı şey oldu değil mi?
Evet, evet.
Çok yani öldükten yıllar sonra. Tabii yalan bunların hepsi hocam, onu da söyleyeyim.
Tabii, tabii. <laughs> Evet, sonuçta birkaç tane organizasyon yapıyor.
<laughs> Bence bu programın adı olsun.
Dünya düzdür, bu yalandır.
Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Yalan, yalan, yalan.
Büyük bir lüks bu ya. Yani hiçbir şey ispatlaman gerekmiyor.
Tabii, tabii. O kafadan ben de istiyorum diyorlar ya.
Evet, evet.
<laughs>
Gerçekten. Bir de ortaya bir şey atılmıyor. Yani dünya yuvarlaktır diyenleri onların argümanlarını çürütmek üzere tutarsız şeyler söyleniyor, açıklamalar yapılıyor, değil mi? Yoksa sen sıfırdan bir şey söylemiyorsun. Birisi dünya yuvarlaktır diyor. Hayır efendim düz. Yer çekimi vardır. Hayır efendim yukarıdan ittirme var. Söylenen bir şeyin karşısına başka bir şey koyarak hayır gidilmedi, o fotoğraflar çekilmişti, hayır çekilmedi.
Ay'a gidildi, hayır gidilmedi.
Şunu diyorlar, karşımızda çok paraya sahip büyük bir organizasyon var ve bu organizasyon bizi kandırmak üzere çalışıyor.
Ki hocam ben size hep buradan vuracağım. Siz de tam tersini söylüyorsunuz. Yuvarlak dünyacıların başı Alp. <laughs> Başka bir açıdan bakalım. Diyelim ki dünya düz. Neye değiştirir bu?
Bir de tersinden dünya yuvarlak olsa neyi değiştirir?
İşte ay ve aynı soru yani.
Evet, yani
Ne olacak yani? Hani düz diyelim ki. Evet, ne fark edecek hayatımızda?
Bizim açımızdan çok şey değişiyor çünkü biz hassas hesaplar yapıyoruz. İnsanlık şunu yapıyor yani, bir uyduyu fırlatıyor. O fırlattığı uydu Venüs'e doğru atıyoruz.
Venüs'e düşüyor. Venüs'ün çevresinden dönüyor.
Onun çekiminden yararlanıp değil mi? Hızlanıyor.
Çekiminden yararlanıp ve o çekimden yararlandığı için çok hızlanıp fırlayıp ters yönden Mars'a gidiyor. Şimdi zaten Mars'a artık böyle gidiyor. En hızlı böyle oluyor.
Ortada bir tartışma yok değil mi? Sen bir füze tasarımcısıysan NASA'da falan. Ya bu konuyu düşünmüyorsun bile <laughs> çünkü zaten biliyorsun ki yuvarlak yani değil mi?
Öyle diyelim, evet. Kesinlikle öyle. Yani sonuçta adamın bir hesap yapma yöntemi var. Bu hesap yapma yöntemini içkin biçimde karşısında bir kozmoloji var. Bu kozmoloji dünyanın şöyle olduğunu, ayın böyle olduğunu, diğerlerinin şöyle olduğunu, çekimin şöyle çalıştığını varsayıyor ki o hesaplar yapılabiliyor. Biz bu hesaplar sayesinde Mars'a gidiyoruz. Yok bilmem Satürn'ün uydularını inceliyor vesaire. Asteroide iniş yapıyoruz falan. Çok karmaşık işler yapabiliyoruz.
Kandırılmış bir insan var karşımızda.
<laughs>
Hepsi yalan.
Kimsenin aklını evet.
Bunların hiçbiri olmadı tabii ki. Sayın seyirciler, bunların hiçbiri olmadı.
Peki Ay'a gidilmediğini de iddia ediyorlar değil mi? Aynı yerden mi?
Orada da ikiye ayrılıyor.
Ha.
Yani bütün Ay'a gidilmiyor diyenler o kümeye dahil değil.
Değil.
Bir kısmı diyor ki Amerika gitmedi ya da sonra gitti. Çok var. Bir kısım diyor ki o zaman gitmedi sonra gitti. Bir kısım hiç gitmedi diyor.
Şimdi zaten can alıcı noktalardan bir tanesi şu. Aynı insan ikisini de söyleyebiliyor.
<laughs> Bazen o da oluyor.
Allah.
Şimdi kendi aralarında anlaşamıyorun <laughs> ötesinde bir durum var. Orada öyle söylüyor, burada böyle söylüyor. İşine geldiği oranda. Zaten bir derdi var, misyonu var adamın. Dünyanın düz olduğunu kanıtlamaya çalışıyor.
Aslında kanıtlamaya çalışmıyor. Öbürünün <laughs> olmadığını daha çok kanıtlamaya çalışıyor.
Evet, öbürünün yanlışlığını göstermeye çalışıyor.
Çok ilginç ya. Bu konu benim çok ilgimi çekiyor. Ve bu kadar ilgimi çekmesi beni korkutuyor. Çünkü aslında <laughs> tamamen saçma sapan bir şey. Yani niye insan bununla uğraşır ama ben burada başka bir şey görüyorum. Demek ki bunu geçemeyiz. Yani bu niye böyle oluyor deyip sadece üstü kapatılacak bir şey değil gibi geliyor bana. Demek bir şey yanlış. Yani bir ihtiyaç var, bir şey var.
Yine sosyal konular burada. Ortada bir boşluk var. Dünyada komplolar döndüğünü artık herkes görüyor. Diyorlar ki kitle ölüm silahları var. O ülkeye saldırmamız lazım diyorlar. Saldırıyorlar. Sonra da diyorlar ki biz aslında komplo yaptık. Kitle ölüm silahları yoktu. Ha, demek ki komplo yapıyorlarmış diyor insanlar. Bir noktadan sonra sisteme inanç yitiyor.
Ama o komplo değil ki. Ortaya çıkan şey zaten komplo değildir abi. Yani o biliyordu herkes onu. O bir şov gibi bir şeydi yani. Hani ben oraya gireceğim. Niye gireceksin diyorlar. Ya var orada şey, silah var diyor. Giriyor. Yani bu
Ama çok uzun süre bütün medya tutarlı bir biçimde var vallahi var şeklinde şey yaptı.
ama ilk anda bile gözünün üzerinde kaşın var deyip dövecekti. Dövdü. Yani bu komplo mu?
Toplumun geneline yönelik sistematik bir yalan propagandası sıklıkla yapılan bir şey.
Hocam ben yıllarca reklam filmi çektim. Onu çok iyi biliyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi hal öyle olunca insanlar doğal olarak o kapı açık yani. Her şeyi reddedebilirsin. Çünkü zaten arada bir de reddetmen gerekiyor ki doğruyu görebilirsin. Hal öyle olunca şey dağılmış oluyor. Bilim var ve o saygın bir şeydir falan, öyle değil yani. Bilim İsviçreli bilim adamları <laughs> diş macunu reklamları çıkıyor.
<laughs> Ben de çıktım onlardan birine, evet. <laughs> Üstüme bir önlük giyip öyle bir program yapmıştım da.
Ben en çok şu boyu seviyordum ama.
<laughs> Şu bu.
Şimdi günümüzde bilim insanlarının bu kadar çok cevap veriyor olmasını ben yadırgıyorum ama sen başka bir şey söylüyorsun. Cevap vermek gerekir çünkü alan geniş ve gitgide yayılıyor bu.
Bu gerçek bir sosyal olgu. Amerika'nın nüfusunun %2'si buna inanmaya başlamış. Çeşitli nedenlerle ve çeşitli şekillerde buna yanıt verme ihtiyacı duyanlar var.
Flu TV olarak biz de bu topa girdik.
Evet, bilim insanları, astronomlar falan bununla uğraşmıyorlar genellikle. Onlar başka şeylerle uğraşıyorlar ama biz astronomiden anlayan, işte kozmolojiden anlayan bir takım insanlar buna yanıt verme ihtiyacı duyuyor. Çünkü o toplumsal bir olgu, reddedemeyeceğimiz bir toplumsal olgu. Gözümüzü kapattığımız zaman gittikçe büyümeye devam eden bir toplumsal olgu.
Ama sanki böyle ciddiye alıp bununla ilgilendiğinde, buna cevap verdiğinde onlara daha büyük alan açıyorsun.
Bir yere kadar ciddiye almamak gerek. Buna katılıyorum. Ama bir yerden sonra ciddiye almak derken düşüncelerine saygı duymak anlamında söylemiyorum.
Değil, tabii.
Problemi ciddiye alıp üzerine gitmek gerekiyor.
Evet.
Cehaletin toplumsal bir yükselişi var. İktidara geldiler yani.
Yeni orta çağ deniyor. Yani yeni orta çağ geliyor. Ve şey çok ironik. Bilginin bu kadar kolay ulaşıldığı bir dönemde beklentilerin tam tersine cehalet yükseliyor.
Sosyal bir çelişki var ve o sosyal çelişki aşılamadığı oranda toplum gittikçe çürüyor yani.
Ve ilginci bilimin sunduğu imkanlarla, yani internet üzerinden yapıyor bunu. Karşı tarafın araçlarıyla <laughs> alttan zehir gibi daha çok yayılıyor.
Orada bence Binali Yıldırım'ın videosu öğretici. Kafayı fazla takmayacaksın, kullanacaksın, işine geldiği gibi kullanacaksın, gerisine uğraşmayacaksın.
Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be gerizekalı. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor, değil mi? Nasıl? Öyle oğlum, gülme lan, izah et bana.
Şimdi ben sana şunu diyeyim. Sen
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlaktır.
15.000 kilometre hızla dönmüyor mu diyor.
Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya.
Serpil bayağı üzüldü yalnız şu anda bakıyorum.
Ya şoklardayım, donup kalıyorum çünkü
Sen bilmiyor muydun bu kadar olduğunu?
Evet, bu kadar yaygın olduğunu bilmiyordum. Yani bir salgın gibi sıçraya sıçraya devam ediyor. Yani bu adamın elindeki portakal örneğiyle hararetli bir şekilde bunu anlatması, diğerinin 100.000 lira para vaat etmesi, dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayana 100.000 lira mı vereceğim, 100.000 dolar mı vereceğim falan. İş buralarda.
Ha, öyle bir şey mi varmış?
Evet.
E alalım o parayı hocam ya. <laughs> Şurada bir ispatlayıver şunu ya.
<laughs> Ama işte, nerede lan senin şapkan deyip parayı geri alacak adam.
Hadi be Alp.
<laughs>
Ağzınla kuş tutsan olmaz.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz, bence harikaydı.
Programı kapat ya.
Bütün dediklerinize rağmen yine de inanmıyorum. Şimdi bak. <laughs> Ben Karadenizliyim. Şimdi bak ve şimdi şöyle diye bir olay vardı. Şu ana kadar söylediğiniz her şey güzel. <laughs> Okumuşsun ama
Şimdi bak.
Şimdi bak.
Evet, görüşürüz haftaya.
Görüşürüz.
görüşürüz ama ben pek inanmadım hocam.
Haftaya
Yani Flu TV'de her şey flu'dur.
flu. <laughs>
Flu'da kalın. Görüşmek üzere.